Nubu.
Bu arkada ne oluyor?
Kanka araba alıyorsun işte.
Ben
Amına koyayım senin ben.
Araba alıyorsun, bir üst modele geçiyorsun.
Gel buraya gel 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 gel.
ben de yok.
Kanka araba bunu nasıl ittiriyor?
Ya Joseph git. Joseph git. Git hayatımdan çık. Hayatımdan çık.
Gelin buraya. Gelin buraya.
<laughs> Ne oluyor?
<laughs> Ananı sikeyim o ne?
Aşağı düştü bak.
Atatürk git. Salak ya. Katil herif.
Gelin. Neyse biraz.
Ben hala golf arabasındayım.
Bak bak. Gidin gidin gelmeyin gidin.
Ananı sikeyim.
Ya şu
<laughs>
Gidin gelmeyin.
şu Nubu bir üst modele çıksın ya. Nubu bir salın abi.
Ya ben kendim gidemiyorum direkt.
Çok eğlenceli ya.
Mal.
<laughs>
<laughs> Mal.
O dönmeli yer var ya, orayı bir yapamadım.
Ananı sikeyim bu ne?
Beceriksiz. Bak Atatürk oyarım seni ha.
Nasıl yapıyoruz onu?
Kanka buradan geç.
Gel buraya Sezar, gel buraya Sezar, gel Sezar gel. Gel buraya gel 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 gel.
Hayır.
Ya git ya ya git ya bıktım senden ya.
Joseph git bak. Joseph sal beni Joseph. Amcık.
Araba yukarıya çıkmıyor. Çıkamıyor araba yukarıya.
Oğlum bu ne lan böyle?
Joseph adam ya. Joseph ittifak olabiliriz.
Oğlum sese bak, sese sese.
<laughs>
<laughs> İttifakları açıyorum.
Yok bu araba kötü olduğundan ben karışmıyorum ya.
Oğlum bu ne biçim araba?
Ya bu ne oğlum? Bu ne biçim araba ya?
Lan bu ne?
Bu ne abi ya?
Değil mi?
Sik gibi bir şey geçti orada.
Harbi.
<laughs> Amına koyayım. Seni ben koydum.
Şu Arda'yı bir yok edin ya.
Hayır olmaz.
Arda'yı oynuyorum şu an. Ananı s-
Beni herkes salıyor ama kuru fasulye gibi gözüküyorum oyunda.
<laughs>
Ah sonunda.
Hala hala pembe golf arabasındayım. Ölüyorum bir de.
Sonunda.
Ya sen, sen kimsin?
<laughs>
Lan o ne oğlum öyle hızlı bir şey.
O ne orospu çocuğu?
Allah'ım sonunda.
Değil mi?
Sonunda pembe golf arabasından çıkabildim ya.
Ya Mini Cooper geldi.
Aa nasıl çık?
Mini Cooper geldi ya.
Allah'ım ya bu mal gibi yavaşladım.
Aha. Aha.
Kan geç şuraya geç. Bak karşıya geç ha.
Dur beni elleme, beni elleme. Tamam.
Allah'ın belaları siz.
Ben üçüncü arabayı bırakamadım ya.
Geliyorum lan.
Sen de mi orayı yapamamıştın lan?
Gel Allah Allah sizin belanızı verecek oğlum.
Teşekkürler.
Üçüncü araba çok iğrenç.
Lan şu Arda'yı bir devirin lan. Mal Arda.
Oğlum şimdi sıçtınız lan siz.
Şey, hadi koçum hadi koçum.
Arda sıçtım bacağına. Arda gel buraya ananı sikeyim. Orospu.
Ne oldu?
Lan zıplayamadım.
Nasıl gidiyor amcık ya?
Evet, sik gibi ayrıldım oradan.
Gel buraya gel, arkandayım, gel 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 gel.
Bu kim oğlum?
Rak gibi ayrıldım oradan.
Aa.
Oha tır geliyor. Siktim ben şimdi. Gelin lan buraya.
Dur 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 geldim geldim geldim. Helal.
Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya.
Devam et.
Gel buraya, yarını sikeyim.
<laughs> Deli ama.
<laughs>
Ya siktir git oğlum, siktir git amına koyayım peşinden. Siktir amına koyayım.
Joseph Bey.
B'ye basıyorum.
Joseph Bey.
Buyurun.
İttifak olabiliriz. Sen bir uza lan şuradan.
Ananı sikeyim.
Ananı sikeyim. <laughs> Orospu çocuğu o ne?
Ya şerefsiz yokçu ya.
Aa! Mal gibi.
Senin ananı sikeyim.
<laughs>
Şuayb mi geldi lan?
Yok şerp yok şerp öldü.
Abi şuna baksana, amına kodum çocuğuna bak ya.
Ha. Lan üçü deyince.
Mal.
Hı!
Oğlum Ganyotçu değil mi şu anda Steve?
Ya.
Yok yok.
Yok yok Emin.
Ha. Oğlum sesi aynı lan bunların.
Yardım edin.
Aynı, evet harbi aynı.
Gel buraya ne kim ne bu?
Ya şu
Ya
Düşün gel.
Geç geç.
Arda Arda'yı döveceğim ya Arda'yı. Orospu çok o ne?
Gel gel.
Düşür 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 o kamyonu düşürün amına koyayım.
Düşüremedim.
Aa kendi düştü.
Allah'ım
Ben düştüm.
Ha Steve'e Steve'e gel ha.
yarabbim ya.
Aa!
Nereye nereye
Amına koydum.
Steve.
nereye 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 nereye?
Lan ikimiz de düştük, Steve düşmedi.
Ya Allah belanı verecek Steve, Steve, Steve ne?
Oğlum kişi düşüremedi şu.
Adama Steve dedi o.
Steve. Götle Steve. Aklıma evren gel.
Beyler bir üst rütbeye geçtim. Oy.
Aklıma evren geldi Steve deyince.
Aha Steve.
Sen, Akın sen biliyorsun.
<laughs>
Ya yeter. Bu nasıl araba oğlum?
Allah belasını.
Ananı sikeyim.
Beyler.
Hadi kardeş sen devam et.
Ben ne yaptım ya?
Joseph!
Lan hayır.
Ya sen,
Uza! <laughs>
<laughs>
böyle görürsün işte.
Arabaya
Eben
Bir kaybol.
oğlum Steve'in arabasına yandan çarpıyorum, ben yine yukarıya uçuyorum. Bu ne oğlum?
içinden geçtim.
Ananı s-
Bak bak gelişe bak.
Kimse bana
Ben...
Atın lan o
sataşmıyor ama
Yürü.
Steve'i.
hala ikinci arabadayım.
Ha.
<laughs>
Amına koyayım.
Allah'ım ya.
Hala ikinci arabadayım. Kimse sataşmadı halde. Lan git!
Aa, amına koyayım ne oluyor orada?
Şurada çarpıştılar.
Ben de anlamadım.
Ay.
Eğleniyor.
Ya hayır ya Allah'ım ya gelme gelme gelme. Gelme ya.
<laughs>
Zar zor geldim oralara kadar, vurdu bana ya. Yukarıda bekliyor bir de ya.
Çok toksik oynayacağım ya.
Amına koyayım, buradan daha kolaymış. Niye mal gibi oynuyorsam ben.
Bekle.
Hayır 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 ya.
Düşme düşme düşme. Oy
Bir
Gel bunu gel bunu
düşmedim.
lütfen salar mısın?
geç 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 geç.
Lütfen. Hala ikinci arabadayım da.
Ben salmayacağım ki oğlum.
Ya.
Bana ne, beni salmıyorsa seni de salmayacak.
Ya ama benim ne suçum var?
Yürü git.
Git! Allah belanı verecek.
Oğlum ka- bir dakika lan.
Amına korktum amına.
Kardeş sen ne yapıyorsun orada ya?
Hayır, hayır.
Kral adam.
Ananı sikeyim gitmiyor lan.
Ananı sikim dik durdu ama.
Oha gidiyor lan bu.
Büyük adam vesselam.
Oha sudan gidiyor lan bu araba.
Ah be sonunda geçtim şu arabayı.
Kardeş bak şuradan bir kayayım. Lan lan lan.
Aha.
Lan bırak beni.
Joseph sen bir uza, uza bir Joseph.
Katil olacağım.
Lütfen, lütfen beni bırakın.
Katil.
Lütfen beni bırakın. Lütfen. Lütfen.
Oy.
Ya bırak beni, bırak. İkinci arabadayım hala, bırak.
<laughs>
Ya yok sen değil sen de Atatürk geçecek. Durun lan.
Ben mi geç?
Yok sen de Atatürk geç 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 dur geçin.
Amına koydum.
Geç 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 izin var geç. Geçsene oğlum. Geç lan.
Beyler ben şimdi oraya dağıtacağım bir saniye. Geliyorum.
Ya ben geçeyim, lütfen geçeyim.
Yok mu bir elinde büyük bir şey olan girsin şuna ya.
Aha geliyor ama deli geliyor deli geliyor deli geliyor deli geliyor. Deli geliyor deli.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Gir gir gir
Ya.
Ya
gir gir gir.
Allah belanı versin.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Allah belanı.
Gel buraya gel. Steve. Allah belanı
Varlığı zarar ya.
<laughs>
versin.
<laughs> Düştü zaten mal. Allah'ım ya Rabbim.
Lan ne yapıyorsun?
Lan güçlü baka bırakayım. <laughs> Kardeşim.
Kardeş ne yapıyorsun ya?
Oha oha.
Miço durma Miço. Geç Miço bak benim motor duruyor sonra.
<laughs>
Ne motora mı geldin sen bana yapmışsın demek.
Sana yol verdim.
Yol verdim. Hepinize yol verdim.
Sana yol verdim.
Dur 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 dur.
Aa pardon pardon.
Ya. Ya ya Rabbim ya.
Pardon diyerek. Aa bitti benim. Bitireyim lan. Bitireyim mi?
Yok yok bitirme.
Bitirme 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 bekle bekle.
Allah'ım ya Rabbim. Ya Allah belanı.
Joseph uza
Tamam size.
Dur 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 dur.
şuradan Joseph. <laughs> Aa, Joseph kaybol. Ananı.
Hayır ya Nubu.
Ben sana o kadar şey yapmıştım.
Ya Nubu.
Özür dilerim.
Ya ne oluyor?
Heh burası.
Katlandım amına koyayım. Kanka o yapılır mı ya?
Seni buradan geçirmem oğlum.
Akın beni bir sat.
Seni o geçirmem ben buradan geçirmem.
Aa!
Ya hayır hayır hayır.
Orospu
Bu.
Aa, mallar sizi, benim dokunmama bile gerek kalmadı.
orospu.
Bu niye öyle bu?
Harbi. Steve ikinci şu an.
Üçüncüyüm ben şu an. Nubu bak ikimiz dostuz bak tamam mı Nubu?
Ben ikinciyim. Değiliz.
Aa Noob ikinci oldu.
Dost dost dost.
Orada ay amına koyayım herif uçtu.
Usta yapma amına koyayım. Ne yapıyorsun ya? Mal kendin de ölüyorsun amına.
Ee, ben geçebilir miyim?
Hayır. <laughs>
Noob'un nasıl kalmış o zaman?
Sen beni orada Arda'ya geçirip beni geçirmediğin zaman bittin kafamda.
Ya amına koyayım. Oğlum çok kötü bitmiş lan ben bunu niye yaptım amına koyayım?
Evet.
<laughs>
Son pişmanlık çağrıya gelmez.
<laughs>
Lan
Kendimi çok
Son pişmanlık çare gel.
ananı avradını s-
kendimi çok kötü hissettim.
Allah'ım ya.
Sizi buradan geçirmeyeceğim oğlum.
Orospu Berkay'a kaldı.
Sen geçemezsen biz de seni atarız aşağıya kardeş.
Aynen. Sen oradan gelirsen atarsın ya. İki... Bak ne yapın biliyor musun?
Sizin sizin gelmeniz ölümünüz demek kardeş.
Nub'uyla Steve gelsin iki yerden.
Amına koyayım ben de oraya gelemiyorum ki amına koyayım.
Sikin onu.
Ya senin Allah belanı verecek çocuk bekle. Bekle bekle sen bekle.
Aa,
Steve, Steve Akın için işbirliği yapmalıyız gel.
Oo.
Diyorum ya işte ikiniz bir yerden gelin.
Nubu gel Nubu
Öneri sunun, para atın.
Nubu bekle Nubu bekle Nubu bekle Nubu bekle Nubu.
Paparadan, paparadan hemen bir on lira.
Bekle bekle bekliyorum.
Paparadan on lira.
Gel.
Devam et devam et. Devam devam et.
Geliyor.
Yavaş yavaş.
Tamam tamam burada bekleyeceğim. Gel oğlum gel. Hadi in aşağı.
Bas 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 bas.
İn lan aşağı.
İneyim. <laughs> İneyim. <laughs> İneyim yani, ne var yani?
Aa çıktı Nubu.
La!
Oo! Oo!
Oğlum geri git geri git geri geri geri.
Geri gideceğim.
Sen...
Ha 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 ha.
Nubu bunu basabilirsin Nubu hadi.
Ha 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 ha.
Lan
Hayır! Hayır!
Ha ha.
oğlum ya ne yaptın ya?
Orospu çocuğu. <laughs> Aa!
Mal oldum mal.
Neyse. Aha biri var yanında.
Numu geçtin mi oradan?
Geçtim geçtim.
Araba ne oldu?
Geçti de ne oldu?
Araba ne oldu?
Geçti de ne oldu? Geçti de ne oldu? Geçti de ne oldu?
Araba mal gibi bir şey oldu. Ha ne oldu, sen de yapıştın yere.
<laughs>
Gerizekalı.
Ben yapıştım oğlum, seni attım aşağı.
Senden iki el öndeyim ama.
Ah be.
O o bilerek yapıyor.
Amına koydu.
Geç geç. Helal lan sana.
Adam.
Ben şu an sana kıl oldum.
Selamünaleyküm.
Ah!
O, olsan ne
<laughs>
Hadi Yusuf.
yazar lan? Kıl olsan ne yazar lan?
Yusuf bas bas. Yusuf ilerle ilerle. Durma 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 durma.
Joseph, birlik yapabiliriz. İttifak olabiliriz Joseph.
<laughs>
<laughs> Joseph.
Hadi bak Joseph sen oraya git.
Amına koyayım.
Ananı sikeyim, buraya düştü.
Joseph. İttifak
Araya
Joseph sen oraya tut.
olabiliriz.
düştü.
Akın buraya tutsun.
Hayır hayır öyle ama ama.
<laughs> Bekleyin geliyorum.
Ah be.
Bakın. Hadi düştü aşağıya.
Var ya orada bak bir koyacaktım var ya.
Ya ben aşağıyı ben tutuyorum. Diğer tarafı siz
Akın,
Tamam tamam.
alabilirsin.
Akın.
Üst tarafı ben tutuyorum.
Akın.
Ben yapmadım onu. Ben yapmadım onu.
Akın.
He.
Lan Akın ne yapsın?
Kardeşim özelden bir şey yazacağım sana.
Akın F'ye bas F.
<laughs>
Nu bu araç neymiş lan? Çok kötü amına koyayım.
Lan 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 düşüyorum lan.
Ha. <laughs>
Düşüyorum lan.
<laughs> Ben yirmi dört saat ban yemişim ha.
Ah orospu çocuğu. Aa! Kaldığı yere bak.
Ne?
He.
C S'den kendi hesabımda yirmi dört saat ban yemişim. Senin buraya
Kardeşim özelden sana bir mesaj attım, ona bir bak sen.
Nerede? <laughs> Discord'dan mı?
Benim hesaptan mı yedin?
Yo yo kendi hesabımdan yedim.
He. Bir daha misyon hesabı ee.
He.
Oo.
Gireyim mi?
Bir dakika.
Gir gir.
E tamam giriyorum.
Kardeşim.
Ya ya. Joseph değdi mi buna?
<laughs>
Kardeşim. Buyur geç, buyur geç.
Ben ne ara üçüncü oldum?
Buyur geç kardeşim. Başımızın Vixen'ın
Oğlum bu araba da en kötüsü ha.
Bak bak orospu evladına baksana.
başımın üstünde yeri var.
Kim bu?
Vixen'ın başımın üstünde yeri var.
Ber Berkay'a bak. <laughs> Amına koydum.
Ya bu.
<laughs>
Ananı sikeyim ters döndü.
Benim Vixen'ın başımın üstünde yeri var.
Ya gelemiyorum ki geçeyim Akın ya.
Hayır. Yüksek ötmeye başladı bir an.
Aynen. Sessiz sessiz geçiyordu.
Şu kim? Şu kim? Sen gelme. Sen git.
Ya Allah belanı versin o diyor. O diyor senin Allah belanı versin.
<laughs>
Ya çocuk, çocuk kaza yapıyorsun yine bana zararın var ya.
Kazası bile zarar ya.
Ya bak beni sal, beni sal Mico.
Göze. Ah be lan tam salacaktım.
Ya Mico. <laughs>
Kanka. Duramadım, fren tutmadı.
Kocaman bir şey amına
Fren
Ha bu
giremiyor.
tutmadı.
bu bu kişi de bak.
Fren tutmadı.
Abi selamünaleyküm. Geçebilir miyim?
Steve geçsin.
Abi, abi biz bir geç.
Steve geç.
Abi ben de geçeyim.
Steve geç, Steve geç, Steve geç. Sen geçme lan.
Allah razı olsun.
Orası.
Sen geçme lan.
<laughs>
Dur dur ne olur.
Ah! <laughs> Geç, geç Mixit geç.
Aha, aha dur. <laughs> Tamam.
Ah. Ah.
Düzelmiyor araba, düzelmiyor.
Önüme çıkma, önüme çıkma, önüme çıkma.
Vallahi. Ah. Oh. Tamam.
Ya Allah belanı.
<laughs> Dur dur.
Aha oğlum. Sizi bitirdim oğlum. Siz bittiniz. Sizi Allah sizin belanızı verecek oğlum.
Biz Mixed, biz Mixed'la ittifakız.
Bak ben vereceğim sizin
Adam
Allah rap'in
belanızı.
sinirlendi amına koyayım.
cezasını verdi.
Ben Mixed'la ittifakım bu saatten sonra ananı.
Dur dur geleme, gelemeden dur gelemeden takla atma.
Lan ne yaptı sen?
<laughs>
Bak Nub'u nasıl yolu açtı ama sana görüyorsun değil mi?
Oğlum herkes ittifak.
Gelsin amına koyayım ben.
<laughs> Lan ben de gittim amına koyayım.
Ya senin Allah belanı. O bana çarpan kim? Bana çarpan kim?
Ben ben
Senin amını götünü.
Dur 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 Mişa dur. Bana vurma sakın.
Yok oğlum ben sana çarpmıyorum ya. Sen rahat ol.
Yürüyün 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 yürüyün.
O bana orada çarpan kimdi?
Ben.
Ya
Oğlum ne yapıyorsun lan?
Buradan çık. Oğlum sen ben parayı ödedim sen git.
Kamyon mu? Ne ne çarptı sana?
Allah belanızı ver.
<laughs> Ben parayı ödedim sen git.
İkincide ne var ikincide?
<laughs> Sezar'ı tokatladım.
İkincide ne var lan?
Ne ikinci de? Sen ikinci eklemedin mi?
Allah'ım çıldıracağım.
Bana oğlum bana eller boyu yapılanı ben de size yapacağım lan. Allah
<laughs>
Dur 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 dur.
sizin belanızı verecek dedim ben oğlum.
Akın sonuncu oldu la.
Lan. <laughs>
Aha.
Ya bu ne?
Geçebilir miyim ben? Dostum bak bende de var bende de var bende de var lan. Bende de var ha bende de var ha.
Ben de bana.
Ya senin ben ananı.
Sen nereye kaçacağına bak. Sen nereye kaçtığını sanıyorsun ha?
Petrolcü arabasıyla kaldım.
<laughs> Bir de adam ülkücü ya. Çok komik duruyor ya.
Aa geçtim. <laughs>
Gel gel ananın amına gel orospu çocuğu gel.
<laughs> Amına gel.
Gel. Gel gel.
Akın sen zaten sonuncusun ya. Boş ver oynama.
Oğlum mal gibi, mal gibi durdum amına. Yok oğlum ben iptelik yapıyorum.
Allah senin belanı öyle bir verecek ki sen bekle.
He ne oldu lan ne oldu? Eşekler.
Sen bekle oğlum bekle.
Bak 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 eşeğe bak eşeğe bak.
Oo!
Arda bu arabadan sonra bitiyor mu?
Mini, Mini, Mini Cooper gel en son. Konuşamadım ya.
Çık lan.
Bakayım seninkine. Yok daha var.
Ben yolu kapadım oğlum.
Kanka Nubu geliyor bu arada sanırım. Ona bak.
Steve geçti. Yo geçemedi, geçemedi, geçemez, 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 geçemez.
Geçirdim mi lan? Geçirdim mi lan? Utanmaz lan.
Geçemez, geçemez. Hadi Steve.
Neyse ben arabamı değiştireceğim ya.
Aa, bu geçti. Mal. <laughs>
Geçti gibi.
<laughs>
Daha var.
Aa küçücük mal mal arabası aldı, mal arabası aldı.
Az kaldı ya.
Vallahi kan geçsin önemli değil.
Ya oğlum,
Benim işim bitti. Ben kamyon değiştiriyorum artık.
adam üçüncü şeye geçti amına koyayım ya.
<laughs> Hissetmem ki.
Amına koyayım.
Yok geriden gel. Bayağı bir geriden gel öyle yap.
Ara ara
Ay ananı avradını.
Dayı ben geldim ben geldim.
geri gidiyor.
Dur dur atma.
Ha, beni sen atacak mı? Sen beni mi atacaksın? He? Sen beni mi atacaksın? <laughs> Sen beni mi atacaksın? Sen beni atacaksın mı?
Oo, mala bak.
Sen büyüdün adam oldun. Sen büyüdün adam oldun. Beni mi atacaksın ne?
Nubu'ya <laughs> ay şey. Dilciye bak sen gel.
Allah'ım yarabbim ya.
Dilci delirdi.
Ben karşı tarafa geçiyorum.
<laughs>
Bu orospu çocuğunu geçirmeyeceğim burada.
Geliyor alttan geliyor.
Oğlum benim arabamın yanında neden şey var?
Şu mal kim?
Ee...
Arkamdaki kim?
<laughs>
<laughs>
G T A oynuyoruz.
Amına
Allah'ım yarabbim ya.
Kim o kim? O mal arkadaki kim ya?
ben ben ben.
<laughs> Kim geldi lan?
Mongey.
He.
Mongey geldi gitti.
Arabayı yenilesem mi ya? Yok, yenilemeyeyim.
Kanka yenile artık yeter ama.
Ya.
Ya bitirelim artık ya.
Şunu bir, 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 bir daha vurayım.
otuz otuz bir dakika olmuş amına koyayım.
<laughs> Gel buraya gel. Gel buraya.
Değil bak amına hayırsız da amına koyayım ya.
<laughs> Hayırsız evlat.
Bitirsek mi lan artık ya?
Tamam, bitiriyorum bitiriyorum yeter.
Yarım saat oldu ya. Çok oldu bence.
<laughs> Yarım saattir face to face oynuyoruz.
<laughs> Harbi amına koyayım. Bir de birinci yer amına koyayım. İkinci yere geçemedik daha.
Amına koyayım.
<laughs>
Ya şu- at şu Steve'i aşağı.
Ah.
Steve'i atın. <laughs>
Adam intikam var hala amına koyayım.
Aa! Aa!
Daha var ya.
Aa!
Benim son araba ya.
Arda sen nasıl bitirdin lan?
Bakayım. Mini Cooper geliyor en son.
Kanka sen ne yaptın Müco?
Kanka boost bastı.
Aa bitiriyor.
Şerefsiz.
City bitiriyor. City bitiriyor.
Bu, buna intikam denir oğlum, sen sıçtın.
Şerefsiz.
Seni geçir.
Sen sen seni seni bitireceğim oğlum sen sen bek.
Kanka bak bana beni elleme. Beni elleme ata.
Özür dilerim, sana bir daha dokunmayacağım.
Ya ata. <laughs>
Sen bana dokunamazsın oğlum.
<laughs> Öyle mi?
Ha?
Gel buraya, istediğin kadar gel.
Ata sen niye peki üçüncü falan arabada hiç gelişmemişsin?
Üçüncü de değil ki.
Kaçıncı o?
Niciyle oynuyorum.
Bu sondan ikinci galiba.
Nasıl oğlum?
Amına koyayım bu ne?
Bundan sonra Mini Cooper mı ne geliyormuş?
Ondan sonra hatırlamıyorum da yani.
Salak.
Orospu çocuğu
En son.
<laughs>
seni. Orospu çocuğu seni. Buradan atacağım seni aşağı. <laughs>
E attın he. Bak şu an attın ha. Abi bende de aynı araba artık. Sen ne sen kimsin oğlum? Sen hayırdırım.
Sus konuşma artık, sikerim anana.
Lan!
Aa!
Oha.
<laughs>
Oha ne yaptın zamanı?
Gelen kim ya?
Oğlum bu arabayı ikinci kez kullanıyorum amına koyayım ben.
Amına koyayım ben bu pervaneyi.
Hadi be.
Ya senin ben ananı götünü sikeyim.
<laughs>
Kanka Nubu'yu geçirtme bak. Nubu'yu geçirtme.
Ya sus konuşma hala, git ya.
Sakın geçirtme bak.
Kanka Nubu'yu attım aşağı, attım aşağı Nubu'yu.
Konuşma lan. Aa!
Git git.
Nubu'yu postala git git.
Oğlum Nubu sen sen bittin çocuk. Seni seni geçirtmeyeceğim ya. Seni sen öleceksin ya.
Of. Joseph götüm,
Bu dördüncü oldu la.
Mico sal be.
Joseph'e götümle koydum amına. Dur lan dur.
Mico sal hadi.
Kanka şuradan geçeyim bir dur ya.
<laughs>
Biliyor kim lan?
Ben buradan kimse geçmeyeceğim bak. Kimse geçmeyeceğim.
Lan Mişo beni niye, <laughs> tamam, niye geldin ya?
Kanka Nubu'yu attım, Nubu'yu attım ya.
Neyse Nubu'yu da attın sen ya.
He, Nubu'yu da attım, postaladım aşağı.
<laughs>
Oğlum motorla nasıl bitecek amına koyayım?
Lan beni sal, sal beni amına koydum sal sal.
Kanka motor daha kolay bu arada. Ben bir bitirebilirsem amına koyayım.
Motor daha kolay. Motor en kolay bu arada.
Ha.
He.
Oğlum motorla aralardan geçersin peki de. Öyledir herhalde, bilmiyorum.
Şu kim, şu kim, şu kim? Lan oğlum!
Lan!
Oğlum oraya nasıl
Lan!
Ya Nubu, hayır ya.
çarptın ya?
Kanka adam geliyor bak, Nubu gidiyor, Nubu gidiyor.
Ya gelemez ya.
Çabuk şey yap.
Yok yok.
Çabuk şey yap onu al.
Yok oğlum gelemez o ya. Kardeş siktir git şuradan.
Allah'ım malı ya, bana vuruyor yine.
<laughs>
Ben bitirebilirim ben şu an.
Bitiren bitirsin bu arada.
Ananı sikeyim ne oldu?
Ya nasıl vurdu onu?
Nasıl vurdun oradan ya?
Ya anlamadım ben de lan. Ben diyeceğim seni.
Bir anda yok oldum.
Ben şuradan direkt aşağıdan gideceğim.
At sesi geldi, bir anda öldüm.
Nubu geliyor bu arada. Nubu aşağıdan geliyor.
Ne oldu?
Ay ay.
Kendi gidemiyor amına.
Bu sen daha motoru alacaksın ya.
Ya motordan niye iniyorsun ya?
<laughs> Nasıl indin sen öyle?
Adam motordan <laughs> iniyor amına koyayım.
Steve gitti.
Nubu'ya yol vermeyin.
Ben de bitirdim.
Aa. Lan Mijo Berkay ne yapıyorsun lan sen? Ne?
İyi lan iyi. Sen ne yapıyorsun?
Ha bitirdin mi?
Ben de bitirdim.
Ay anana.
Tamam.
Ben bitirmeye gidiyorum.
Steve bitirdi. Sen bitirmezsin ki Akın.
Mo- motordan sonra bir şey var mı?
Biliyorum. Şu kim?
Var var. Bir tane daha var.
Hatırlamıyorum ya.
Bir tane daha var.
Olabilir belki.
<laughs> Ya abi tam tam bitireceğim, aşağı düştüm.
Var var var.
Uç amına koyayım.
Beni al, beni atma, beni atma sakın ha.
Mini Cooper gelirse bitiyordur.
Ha.
Aa motordayım lan.
Ha daha var demek.
Bu ne oğlum?
Bir tane daha, bir tane daha gelecek.